Gördüğüm en büyük problem olmakla, ne olduğuyla ilgilenmiyorlar yetkili ve etkililer. Nasıl göründüğüyle ilgileniyorlar. Onun içinde ölü yüzü pudralıyorlar. Ölüyü süslüyorlar. Çünkü iyi görünsün yeter. Ne olduğunun hiçbir önemi yok. Hayır, olmakla ilgilenmeleri lazım. Görünmekle değil. İyi görününce iyi olmuyorsunuz. Hatta kötü olanlar iyi görünmeye çalışıyorlar. İyi olmaya değil. Dolayısıyla iyi görünmekle ilgilenmeyin. İyi olmakla ilgilenin. Temiz görünmekle ilgilenmeyin. Temiz olmakla ilgilenin. Temiz olmak halının altında süpürmektir. Temiz görünmek halının altına süpürmektir. Toplumsal sorunları halının altına süpürürseniz halının altında bir bomba, bir mayın koymuş olursunuz. Yani asıl orayı pislik yuvası haline, mikrop yuvası haline getirmiş olursunuz. Sizi öldürecek şey halının altındadır. O halı bir gün kalkar, o halıyı bir gün biri çeker ve tüm mikroplar ortaya yayılır. Biriktirdiğiniz mikroplar. Onun için halının altına süpürmek değil, halının altını da süpürmek lazım.